Evet, daha önceden de göstermiş olduğumuz Küçükköre Deresi'nin denizle buluşma yerine bakacağız. Şu görünen yer hayvan tezeklerinden oluşan adacık. Kokuyu bu kamerayla size iletemiyoruz. Çünkü kameranın koku iletme gibi bir özelliği yok. Pisliği görüyorsunuz. Gerçekten çok kötü. Bize hiç yakışmayan, insanoğluna hiç yakışmayan bir durum. Şimdi hızla ilerleyip bu pisliğin nereye gittiğine beraberce bakalım. Evet. Görüyorsunuz buradaki pislikleri. Gerçekten çok ağır bir koku var. Derelerin normalde denizle kavuşması lazım. Denizin dereye bir temizleme potansiyeli var. Görmüş olduğunuz gibi bu dalgalar aslında pisliği belli bir oranda temizleyebiliyor. Ancak burada dereyle denizin buluştuğu yer tıkalı demeyeyim de çok küçük bir yerden kavuşacak. Buraya da bir odun koymuşlar. Bu pisliğin denize ulaşmasını engelliyorlar ama koku geride bütün mahalleyi boğuyor. Bakın nereyle buluşuyoruz. Evet. Övündüğümüz plajlar bölgesi. Evet, bu pislik tamamen burayla karışıyor. Evet, işte güzel Giresun'umuz. Eşsiz kumsalımız, sahillerimiz ve bu sahillerle buluşan dere.